Selamun aleyküm yüreğinde hazineyi barındıran gençler. Bu haftaki konumuz sizlersiniz, yani gençlik. Sizlerin yaşında olmaya çok isterdim. Aranızda olsam hiç de fena olmazdı yani. Bir tanıma göre dünyaya dair idealleri, hayalleri, umutları olan her yaştaki insan gençtir. Çaktırmadan aranızda yer aldım. Gençlik bulunduğu dönem itibariyle büyük bir potansiyeli, imkanları kendi içerisinde barındırmaktadır. Peki toplumlar ve daha genelde medeniyetler bu potansiyeli yeterince kullanabilmekte mi acaba? Nerede ve ne derecede kullanabilmekte? İşte tam da bu noktada hikayemiz gelsin. Amerika'nın New York eyaletinde öğlen vakti üç beş genç arkadaş caddede yürürken içlerinden birisi Kızılderilidir ve yakınlarda bir cırcır böceğinin sesinin olduğunu, sesin geldiğini söyler. Arkadaşlar tabii ki buna inanmaz. Çünkü bir tarafta iş makinelerinin homurtusu, bir tarafta araçların korna sesleri, böyle bir sesin olabileceğini, duyulabileceğinin imkansız olduğunu söylerler. Fakat Kızılderili genç ısrarla bu sesi duyduğunu söyler ve kendisine eşlik ettikleri takdirde onlara cırcır böceğini gösterebileceğini söyler. Arkadaşlarını alır ve bir inşaatın kenarındaki çalılığın dalında bulunan cırcır böceğini gösterir. Arkadaşlar adeta şoktadır. Kendisine olağanüstü güçler mi var bunda sanki gibi böyle kendisine bakarlar. Kızılderili genç aslında bu durumun çok da anormal bir durum olmadığını, çok da olağanüstü bir güç, yetenek gerektirmediğini söyleyerek bunlara durumu izah etmek için kendilerini, kendisini takip etmelerini söyler. Arkadaşlar da Kızılderili genci ta- takip eder ve Kızılderili gencin yaptığı şudur. Cebinden çıkardığı metal parayı caddeye doğru fırlatır. Ve o caddeden geçen insanlar kafalarını şöyle bir sesin kaynağına doğru çevirirler. İşte olay tam da budur. Kızılderili genç şunu söyler. İnsanlar neyi ön plana almışsa kendi hayatında, neyi öncelemişse önce onu hisseder, önce onu duyar ve ona göre bir yaşam sürer. Evet gençler, tam da bu noktada bizim hayalimizde ne var? Biz önceliğimize neyi koyduk?
Ticari faaliyetlerin megalaştığı metropol şehirlerde iş koşturanlardan mı? Yoksa kısa yoldan ve çok da çaba harcamadan iyi para kazanmak mı? Veyahut geçimimi sağlayacak kadar param olsun hayali mi? Ya da tanınmış popüler biri olmak mı? Gençler, para kazanmak, meslek edinmek ve bir şeyleri başarabilmek güzeldir ve olmalıdır da. Fakat derdimizi anlatmak anlamında bu ülkenin yetiştirdiği büyük eğitimci Nurettin Topçu'ya bir söz verelim. Ve kendisi gençliğin geleceğin tohumu olduğunu söylüyor. Gençlik gelecektir diyor ve bu tohuma bakarak geleceği keşfetmek çok da zor olmayacaktır diyor. Her bir genç toprağa atılmış, geleceğe atılmış bir tohumdur. Bu anlamda eski Mısır gençliğinin o çetin doğa koşulları içerisinde savaştığını, Roma gençliğinin forumlarda, Yunan gençliğinin olimpiyatlarda, Sümer gençliğinin tapınaklarda ve Moğol gençliğinin kestikleri kafalardan kule yapma konusunda yarıştıklarını söylemektedir. Ve aynı zamanda ilk İslam gençliğinin de insanlığa hayır ve hizmet yolunda büyük çaba harcayarak zaman harcadığından bahseder. İşte gençler, tam da bu noktada biz neyin peşinden koşacağız? Biz neye sahip çıkacağız? Bizim ufkumuzda ne olacak? Bizler kendi inanç ve medeniyet havzamızdan aldığımız bilgiyle, yani bir tarih şuuru içerisinde kendi çarkımızı, kendi türkümüzü mü oluşturacağız? Yoksa mevcut şu anki dünya gidişatı içerisinde düşünce ve eylem çarkı, çarkına uyum sağlayarak sıradan bir hayat mı yaşayacağız? Yani ya başkalarının türkülerini söyleyeceğiz ya da kendi türkümüzü kendimiz yazacağız. Tam da bir ayrım noktasındayız. Ya sıradan bir hayat ya da arzu ve heveslerin peşinden koşulan bir hayat veyahut umut, hayal, ideal sahibi bir gençlik. Bunun çok güzel örnekleri var hem tarihimizde ve hem de şu an yaşanan. Ya İstanbul beni alır ya da ben İstanbul'u alırım hesabını yapan Fatih Sultan Mehmet ya da Kudüs'ün hasetiyle yanıp tutuşan ve günlerce uyumayan, gülmeyen Selahaddin Eyyubi ya da Nevşehir'in Ürgüp ilçesinde yirmi üç yaşlarında bir gençken kütüphane memuru olarak atanıp gittiği yerde yerinde duramayarak birçok insanın okur yazar olmasına sebep olan Mustafa Güzelgöz ya da Mısır'da askerliğini yaptıktan sonra şehre gitmeyerek kendi köyü için e, ortaklaşa e, bir şirket kuran ve bu anlamda büyük çaba harcayan ve milyonları etkileyen, etkileyen Salah Mustafa Atiye mi? Bunun örneklerini elbette ki çoğaltmak mümkün. Gençler, artık karar sizlerin. Bir hikayenin daha sonuna geldik. Ömür biter, hikayeler bitmez. Evde kalın, sağlıcakla kalın.